Efe gördün mü? Ha? Ben bir şeyler görüyorum orada. Sen görüyor musun?
Oyuna parkı gelin.
Luna Park mı?
Hadi görmüyor musun?
Görüyorum. Hadi binmeye gidelim bakalım. Tamam hadi gidelim bakalım. Burada kiralanıyormuş o bisikletler hayatım.
Alalım mı diyorsun?
Yo dur önce bir. Efe, bence Efe'ye bir jeton alalım. 2-3 tane. Ha?
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bir tane bundan.
Tamam anne.
Derya.
Heh.
Bir tane bundan alalım. Sen arkaya otur. Yunus sürsün. Ben de şundan alayım, Efe'yi süreyim. Şundan şundan.
Efe'nin Luna Park'taki vazgeçilmezi çarpışan arabalar. Sıra bekliyorlar şimdi bakalım. Arkadaşlar biz Florya Sosyal Tesislerdeki Luna Park'tayız. Burada go-kart var. Çocuklar için tren var. Koskocaman bir ranger var. Viking var. Bildiğiniz gondol, dönme dolap var. Orada Crazy Dance var. Küçük gondol var. Ve tren de var. Ama Efe'nin tercihi her zamanki gibi ilk çarpışan arabalar oldu. Uçaklar da havaalanı buraya yakın olduğu için sürekli geçiyor. Bakın size şöyle göstereyim. Karşıda ışık göreceksiniz. Hep bu sırayla gelen uçaklar bu arada.
Efe'yi bulamıyorum. <laughs> Bitti mi? <laughs> Hadi bakalım. Hadi çık anneciğim sen de babanın yanına geç, çık oradan.